Evet arkadaşlar, yeni bir günden herkese merhaba. Şimdi bugün sizlerle beraber gel gel gel. Ateşin yemeğini vereceğiz arkadaşlar. Bakın kokuyu aldı. Saldık arkadaşlar. Şimdi görmeyen arkadaşlarımız için kulübeyi göstereyim şöyle. Ateşin kışlık kulübesi çok iyi arkadaşlar. Şöyle içeride gördüğünüz gibi bir tane güzel yünden yapılmış yastık koydum. Ona yatıyor. Gel bakayım Ateş, gel. Gel gel gel. Al. Gel gel. Gel al. Koş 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 koş. Koş bak, yemek orada, koş. Arkadaşlar şimdi yemeğimizin içindekini size anlatayım. Gel gel gel. İçinde öncelikle tavuk var arkadaşlar. Tavuğun güzel etli yerleri. Tavuk suyu, ekmek, bir de mama var arkadaşlar. Onları karıştırdım. Ateşe güzel bir şekilde verdik. Değil mi Ateş? Ateş! Bakın nasıl yiyor. Yiyor musun sen Ateş? Bu arada arkadaşlar, yani herkes artık biliyor. 1000 aboneye ulaştık. Köpekleri tanımayan takipçilerimiz var. Şimdi öncelikle Ateşten başlayalım. Arkadaşlar bu Ateş cinsi Tonya finosu. Yaşı 2 aylık arkadaşlar. Yani bu kadar. Şöyle diğer köpeklerimize gösterelim. Efe! Bakın Efe de şurada. Poyraz da şurada. Efe 3 yaşında arkadaşlar. Poyraz 1,5 yaşında. Poyraz Kangal. Efe Pitbull arkadaşlar. Yani Poyraz alaçoban köpeği. Bazı arkadaşlarımız da yanlış anlamasın. Ateş daha yeni geldi arkadaşlar bize. Bakın nasıl yiyor.
Ateş. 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 Bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Yemeğin yanında kızıyor. Ne kızıyorsun Ateş? Ateş. Ateş. <laughs> Nasıl kızıyor? Bu arada arkadaşlar Ateş burada yemek yerken gelin biz Efe'nin kışlık yuvasına gidelim. Geçen hafta da hazırladım onu da. Efe'nin de daha kulübesini temizleyeceğim. Bakın arkadaşlar. Şunu da düzeltelim. Efe'nin kışlık kulübesi bu arkadaşlar. Şuradan görünüyor mu bilmiyorum. Altıda güzel bir tane minder var. Karanlık olduğu için gözükmüyor. Çatısı hiçbir şekilde su almıyor. Daha çatısını yeni yaptık. Şu ıslaklıklar geçen haftadan kalan ıslaklıklar. Hani Efe'nin yeri çok güzel. İyi, uygun ona diye düşünüyorum. Ateş. Ateş. Biraz, biraz. Ne yapıyorsun? Şşt. Efe. Efe deyince bakıyor. Poyraz deyince bakıyor. Evet arkadaşlar. Bugün Ateş'in yemeğini verdik. Ateş yesem burada. Biz gidelim diğer köpeklere. Poyraz, Poyraz. Bak bak neyi almışlar. Efe uslu arkadaşlar. Şşt, dinlemiyor ya. Artık dişleri mi kaşınıyor? Ne yapıyor? Hayır, hayır, hayır. Efe, Efe. Ne yapıyorsunuz? Şşt, tamam.
Şşt, hadi. Poyraz'ın yeri de burası arkadaşlar. Temizliyordum. Yarım kaldı. Poyraz'ın yeri de güzel arkadaşlar. Tahta. En güzeli tahta arkadaşlar. Ateş ne yapmış? Ateş! Hemen oraya gideyim. Bakalım karnı şişmiş mi? Ateşin. Çok iyi arkadaşlar. Gel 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 gel. Gel gel gel. Ne oldu? Bakın arkadaşlar karnına bak. Ne oldu? Şişti mi karnın? He? Yedin mi? Hey. Bakalım yemek. Gel gel gel. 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 Koş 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 koş. Yemeğin nerede senin? Ya, nerede? Yemeğini göster hadi. Hadi yemeğini göster bakayım nerede? Çok az kalmış. Onları da şimdi kıskançlıktan yer arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar videonun başında gördünüz. Güzel yorum yapanları videonun başına koyuyorum. Videonun başında söylemeyi unuttum. Siz de güzel yorum yaparsanız yani koyarım. Sağ olsun bir takipçimiz çok güzel yorumlar yapıyor. Poyraz'a bakayım. Öyle. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Ateşin yemeğini verdik. Ateş, sevdin mi yemeğini? Heh. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın.